Fenerbahçe ile devam edelim. Luis Gustavo'nun açıklamaları var. Kutlamayı sezon sonunda yaparız diyor Brezilyalı Yıldız. Bu sezon kendilerinden beklentinin farkında olduklarını söyledi Gustavo ve ligde iyi bir başlangıç yaptıklarını belirtti, ekledi. Yolumuz uzun, konsantre bir şekilde çalışmalıyız. Tanrı isterse sezon sonu şampiyon olduğumuzda büyük bir kutlama yaparız. O ana kadar rakiplere saygı duymalıyız diyor. Sosa ile yola devam başlığını görüyoruz. Fenerbahçe ile ilgili Fanatik gazetesinde. Arjantin Yıldız Trabzon maçına kötü bir performans sergiledi. İkinci yarı başlarken kenara geldi ancak Erol Bulut oyuncusundan vazgeçmeye niyetli değil. Sosa ile özel olarak görüşen Bulut bu haftada 11'desin mesajını verdi. Geçen hafta Trabzonspor maçından sonra senin yorumlarını hatırlatacak olursak izleyicilere şunu söylemiştin. Altan abi, Sosa'yı küstürmemek lazım.
Yani Sosa bu takımın çok çok önemli oyuncusu, karakteri. Yani Gustavo'yu çok öne çıkartıp performansıyla, Ozan'ı kahramanlaştırıp Sosa'yı da olsa da olur olmasa da olmara getirmek hem takım içerisinde dengeler, yabancılar açısından önemli bir figür. Hem de maliyet transferi açısından, yaşı açısından. Yani 2-3 sene de sonra da olur diyebileceğim bir oyuncu değil, 35 yaşında. O yüzden Sosa bu sene çok kritik. Ya bir de şunu söylemek lazım. Antalya maçına büyük ihtimalle bütün her şeye karşın 10 numara pozisyondur, şudur budur. Gustavo, Sosa ve Ozan çıkacak. Pelkas solda oynayacak. Samatta santrafor, Valencia'da sağda oynayacak. Yani 11 hiç bozmayacak. Bir tek minik soru işareti Lemos'la ilgiliydi ama Lemos'u da oynatacaktır. O aynı 11 ile çıkacak. İşler iyi giderse diyecek ki ben bu takımla da kazandım Erol Hoca. İşler iyi gitmezse hemen Ozan'ı veya Sosa'yı çıkartıp veya başka bir oyuncuyu çok mesela Valencia performans vermezse onu çıkartıp Pelkas'ı ortaya çekip Samatta'yı kenara, Papis'e gene öne sürecek. Yapacağı işlemi artık rakipler de biliyor olacak. Ama burada çok kritik bir şey var. Senin çok üretken olamayacağın belli dönemler eğer gene bu orta saha üçlüsüyle olursa Pelkas da kanatta bir de gol yersen çıkartamayabilirsin. Bir puan kaybı Ozan'ı kazanayım mantalitesiyle orada oynatmak ya da Ozan çok iyi ne yapayım? Bence yanlış. Yani bir acı gerçekle yüzleşmeden bazı hamleleri yapmak. Şu anda Pelkas 10 numara, forvet arkası, Papiss önde, Samatta, Valencia Fenerbahçe için rakipleri korkutan, boğan bir taktik. Bence bununla başlasın Erol Hoca. Sonucu alsın, ondan sonra Ozan'ı atsın sahaya. Sosa'yı çıkartsın veya Samatta'yı alsın, Papiss Cisse'yi çıkartsın. 1-0, 2-0 yapabilir. Golü yersen rakibi çözmekte her zaman sıkıntı yaşayabilirsin.
Evet. Bu arada Fenerbahçe taraftarlardan gelen sorulara baktığımızda Lemos Serdar Aziz tercihi, yani Lemos mu Serdar Aziz mi ilk 11'de olmalı şeklinde bazı sorular görüyorum.
Şimdi hoca 24 saatin yaklaşık olarak 15-16 saati Samandıra'da sadece Saha içi çalışmaları ya da salon çalışmalarını yönetmekle kalmıyor. 5 tane yardımcısıyla günde 2 ya da 3 tane rakip analizi, futbolcuların durumu, sakatlar veya gelecek haftalarda kimi izleyeceğiz? Başakşehir'i takip ediyoruz, gidin bu hafta bunu izleyelim diye organizasyonlar ve toplantılar yapıyor. Bu kadar çok oyuncusunu bilen bir adamı Lemos'la başlıyorsa, Serdar Aziz'le başlamıyorsa saygı duymak lazım. Mutlaka onlarla yaşıyor. Saha içi performansta Serdar Aziz'de bir tane evet değmemişti ama bir penaltı yaptırdı. Lemos da daha önce 2 penaltı yaptırıp bir kart görmüştü. Şu anda baktığın zaman Kamara'nın verdiği maçı penaltı kırmızı kartla düşündüğün zaman Serdar'ın da dikkatli olması lazım. Lemos'un da çok dikkatli olması lazım. Tisserand bir adım daha sanki böyle daha ilk 11'i bankolaşmış gibi duruyor. İkisinin rekabeti de güzeldir. Hocalar sever. Yani bugün Lemos'a bir şey olsa Serdar'ı oynatırım diye.
Evet. Ki iyi de bir performans ortaya koydu. Yani Trabzonspor maçı öncesinde Lemos'un yokluğunda Serdar Aziz.
Kabul ediyorum, haksızlık yapmıyorum. Sadık da idmanlarda çok iyi çalışıyor. Ne zaman görev versen iyidir. O Beşiktaş maçında sakatlanmıştı galiba. Önemli bir sakatlık yaşadı. Kalktı devre arasında Falet'in alınması için parasından çok önemli bir feragat etti ki Fenerbahçe opsiyon açıldı. Falet alındı. Başkan da özel teşekkür etmişti. Yürekli bir oyuncu. Bu tür oyuncuların varlığı da grubu yukarı çıkar.
Evet.